Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Zooba'da son zamanlarda gerçekten çok popüler olan bir kostümü sizlere tanıtmak için buradayım. Ee, Skippy'nin şöyle göstereyim, ismiyle, cismiyle, duruşuyla çok güzel bir kostümü geldi. Su tavşanı Skippy. Yani normal sıradan bir kostüm olarak geçiyor. Bakın bu da sıradan. Bu efsanevi mesela üç D kostüm. Bu da sıradan, bu da sıradan, bu da sıradan. Hepsi sıradan ama bu sıradanlar arasında yani şu matrak, asker, yabani avuç, basketbolcu arasında en güzel sıradan kostüm olan su tavşanı Skippy. Hatta bir nebze şu dalgıç Skippy ile bile kostüm olarak yarışabilir. Baksanıza duruşa falan. Yani üç D olduğu için e, bir emojisi olduğu söylenemez. Ama duruşu muruşu gerçekten çok güzel bir karakter olmuş. Çok güzel bir kostüm olmuş. E, şimdi bu kostümle iki tane, üç tane, üç tane olsun ya. üç tane maç girelim arkadaşlar. Uzun zamandır da Skippy gameplay atmıyordum. Bunu da bir yandan halletmiş oluruz. Standart mod varmış. Hazırsanız ben Skippy'nin e, bu su tavşanı kostümüyle ilk maçıma geçiyorum. Like'ınızı atıyorsunuz. Abone olmak isteyenler de abone olabilir. Ben de o sırada ilk maçıma geçeyim. Herkese iyi seyirler. Evet, yeni haritada yeni karakterim, yeni kostümümüzü tanıtıyoruz. Ne yeni karakteri ya? Bu arada ufak çaplı bir isyanımı dile getireyim arkadaşlar. Zooba'da gerçekten son zamanlarda yani e, yönetici kadrolarındaki yolsuzluklardan tutun, oyun içi sıkıntılar, oyun içi saçma sapan e, bug'lar, hatalar. Yani gerçekten çok canımı sıkıyor. Biliyorsunuz bu oyunu senelerce sizin için oynadım ben. Hala da sizin için oynuyorum. Ama oyun bu şekilde devam ederse e, kafam atacak, sileceğim oyunu. Yani artık o kadar Zooba'dan zevk almıyorum ki gençler. Yani olaya artık sizin için, YouTube için bakıyorum. E, şu zamana kadar gerçekten birçok oyun çektim. Sizler izlemediğiniz zaman e, oyunu başlamadan bıraktığım oyunlar çok oldu. Ama artık olaya izlenme olarak bakmayacağım. Sadece zooba ile devam etmeyeceğiz yolculuğumuza. Bir sürü oyun çekeceğim. Sadece zooba olmuyor çünkü. İzlemek isteyen izler, izlemek istemeyen de kendi bilir. Haberiniz olsun. Öleceğim mi artık kanka? Sabahtan beri vuruyorum sana. En basit adam on beş seviye. Adama vuramıyoruz bile. Geber, çok fazla yaşadım. Oha, üzerinden çıkamamak ne demek? Üzerinden nasıl sıçrayamıyorum?
Yanlış kişiye yanlış yerde savaş açıyorsun kanka. Kostüm bu arada çok güzel durmuyor mu arkadaşlar? Ya şöyle bir bakın. Gerçekten çok güzel duruyor. Ya zooba hakkındaki fikirlerim bunlar şu an. Gerçekten çok canımı sıkıyor artık yapılan saçmalıklar. Her an zooba için her şey olabilir. Haberiniz olsun. O adamın ileride önünü kessem nasıl olur? Bu arada Skippy'ye de bayağı bir buff gelmiş. Baksana alanı falan bayağı bir büyümüş. Orada bir on dokuz level var. Hem de align olması lazım. Evet, her an atlayabilir. Buraya içeri girdi. Nix on beş seviye. Orada da bir align var. Evet, oyun bak internet hatası veriyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar, ben direkt ikinci maça başlayacağım. Yapacak bir şey yok. Oyunu her gün ana avrat sövmekten ben yoruldum. Ya ben on dokuz levellerle on sekiz levellerle oynarken böyle düşünüyorum. Sizler daha fazla düşünüyorsunuzdur. Çekeceğim Zooba'yı ama artık bu kadar çekmeyeceğim. Ay görüyorum on dokuz level bak. Marifetmiş gibi bir de emoji atıyor. Oyunun gerçekten benim gözümde hiçbir anlamı kalmadı. Her getirdikleri şeyle bir oyunu mahvediyorlar. En basit e, çarşamba günü roket videosu atacağım size. Onun da videosunu çektim, şimdiden söyleyeyim. Ya bir oyunu daha nasıl mahvederler? Onun adlı çalışmasını izleyeceksiniz yani. Oyunun gözümde gram değeri kalmadı. İnternet hatası hala yiyoruz. Klan yardımı yirmi senedir düzeltilmedi. E, level dengeleme değişikliği yok.
E, bir, bir, bir ton sıkıntı var. Yeni karakter çıkıyor diyorlar. E, profilimize girdiğimizde göremiyoruz diyorlar. Ya ben saymakla yoruldum. Ya Zooba'dan gerçekten zevk almıyorum arkadaşlar. Sizler için yine çekeceğim. Ama sadece zooba çekmeyeceğim. Ama sırf zooba çekmedim diye de izlenmelerde gerçekten çok çok fazla düşüşler olursa, yani açık söyleyeyim, YouTube'da çok fazla devam etmeyi düşünmüyorum. Yani benim sadece Zooba'da profesyonelliğim yok ya. Benim oyunum neredeyse birçok oyunda profesyonelliğim var ama beni sadece zooba için takip eden birçok kitle var. Outlast atıyoruz mesela. Outlast izlenmez mi? Gece yarısı sizler için yine sizlere uyup aldığım bir video. Video oyunu. Veyahut da Clash of Clans iki bin on dörtte başladığım bir oyun. Tekrardan geri dönüyorum. Onda da birçok derecelerim var. Sıfırdan bir hesap açmışım. Yani bir tık destek olsanız güzel işler yapabiliriz aslında da. Bak yine internet kasması yiyoruz. Mobil verideyim bir de. Neyse biraz oyuna kilitlenim. O sağlığı almaya gittim de işte yine saçma sapan hatalar peşimizi bırakmıyor. Ve bu kadar. Hayat bundan ibaret ya Zooba'da. Bak direkt hiç, hiç yani direkt başlıyorum arkadaşlar. İyice görün bak, bin iki yüz kupa altıyım. bin altı yüzler geliyor, bin dört yüzler geliyor. Ya emin olun şu an cidden yani dört senenin dolmuşluğu var bende. Yöneticilerle bile nasıl kavga ediyorum. Ya bir oyun bu kadar batırılır mı ya? Yazık günah, çok güzel bir oyunu bu kadar batırdılar ya. Hiçbir şey demiyorum. Bak. Adam on altı seviye kutuyla kaçıyor ya. Adamlar gerçekten yirmi otuz video ile beş yüz bin abone falan oluyorlar. Biz altı yüze doğru gidiyoruz. Hala tık yok arkadaşlar. Zooba'nın bize vermiş olacağı maksimum verim bu çünkü.
Şuna bak ya, on beşte V S atarken yenileceğiz mi diye düşünüyoruz artık. Yüksek levellerin hiçbir anlamı kalmadı. Bir artı getirmişler, affedersiniz bok gibi bir artı getirmişler. Yani artık zooba lafı açılınca gerçekten saygımı koruyamıyorum huzurlarınızda, alın. Görüyorsunuz, son bir maçta atacağım videoyu, direkt kapatacağım. Emin olun iki haftadır Zooba'ya girmiyorum arkadaşlar video dışında. Mobiver'deyiz, internete bak. Evet, oyun tam anlamıyla bundan ibaret. Feromon at öldür, bitti. Dengeleme değişiklikleri adı altında getirdikleri saçmalıkları görüyor musunuz? Hasar veremiyoruz. Ciddi anlamda hasar veremiyoruz arkadaşlar.
Gerizekalı herif. Bana karşı değil. Beyinsiz bu çocuk ya. Bana karşı değil. Yılana karşı oynasana. Kafasız herif ya. Lan ben sana vurmuyorum yılanı vurak diye. Öldük. Evet, Iris de böyle saçma bir karakter. Kapat abi, kapat. Kapat. Evet, iyisiyle kötüsüyle video böyleydi arkadaşlar. Yani şu oyunu oynarken gerçekten artık hiç zevk almıyorum. Hiç, hiç yani sıfır zevk ya. Gerçekten yani şu oyuna sizler için devam ediyorum. Artık yani bakacağım izlenmelere göre, like'lara göre direkt zooba oyun sonunda yapabilirim, söyleyeyim bunu. Yani bu Davut Kutlu kanalı sadece zooba için yaratılmadı. Bak söylüyorum. Clash Royale ilk oynananlardanım. Yani ilk çıktığı zaman oynananlardanım. Clash of Clans zira öyle. Yani şu an mobilde birçok oyunun ilklerini yaşayan bir insanım. Ama beni bu oyundan tam tuttunuz, eyvallah seviyorsunuz ya. Şu oyun için gerçekten hiçbir şeye değmez arkadaşlar. Gerçekten değmez yani. Her gün zaten yüzlerce binlerce kişi şu oyunu siliyor. Bakın silin diye fikrinize aklınıza girmiyorum arkadaşlar. Yorulmuşluk, bir bıkmışlık var bende. Oyun çıktıktan iki gün sonra başladım diyorum. Ve dört senedir devam ediyorum. Bak dört senedir devam ediyorum şu oyuna. Ve bakın para yatırmasam yine on dokuzları çıkaramıyorum. Şu an bir buçuk milyar falan yatırdım ben bu oyuna. Bak yine hala da on yediler on sekizler var. on beşler var. Yine bir karakter geldi sil baştan. Ya şuna baksanıza Allah kitap aşkına arkadaşlar. Bakın. Hem kostümü gösteriyorum hem de artık zooba gerçekten ne kadar saçmaladığını gösteriyorum. iki yüz yetmiş bin altın altı yüz seksen dokuz T L. Çok güzel bir fırsat. Ama hatırlarsanız üç yüz bin elmasa sadece dört tane feromon esans veyahut da dört tane kas çıkardığımız videomuz var. Daha geçenlerde en son yaptığımız sandık açılım videosunda. Bu oyuna kuruş yatırmam. Kuruş. Bitti artık benim için. Ha böyle ne olur? Ee, zooba patlar, yükselir. O, o zaman yatırırız. Ama şu an zooba yok. Tamamen ölü bir platform. Yani yabancılar bile izlenmiyor. Eskiden hadi onlar yüz bin izlenirken biz on bin falan izleniyorduk. İyi diyorduk kendimize. Şu an biz iki bin üç bin izlenirken onlar bile daha yedi bin sekiz bin zor izleniyorlar. Yani inşallah e, bu yakarışlarımı da duyarsınız da arkadaşlar artık farklı oyunlara geçince beni desteklersiniz.
Yani korku oyunu mesela çok güzel. Outlast gece yarısı çekiyorum sizler için. Daha dün attım Outlast'ı. yüzde yüz izleyin bakın. Ee, onun dışında Clash of Clans videosu çekeceğim. Eğer isterseniz Clash Royale'dir, Brawl Stars'tır. Yani burada hep max hesaplarımız var biliyorsunuz. Geri dönüş yaparız. Veyahut da çekmemi istediğiniz oyunlar varsa onları da yazın yorumlar kısmına. Ona göre bir ölçer biçeriz. Evet, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Ee, like atmak isterseniz atabilirsiniz. Abone olmak isterseniz yine olabilirsiniz. Ekranın köşelerine koyarsam videoları, onları da tıklayıp bir göz atmak isterseniz e, yine karar sizin. Oraya Outlast videosunu da koyacağım. Yeni videolarda görüşürüz umarım. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.